Tabii zor. Bu mevsimde, bu soğuk şartlarda çoğunluk sıcak yerlerde otururken siz sahada. Yani o yüzden e, size ne kadar teşekkür etsek az herhalde. Dolayısıyla e, inşallah kazasız belasız bir sezon geçiririz. Tabii aşılama çalışması siz daha iyi biliyorsunuz. Çok önemli. Özellikle bu yıl e, işte baskın aşılama bu sene ilk defa uygulanacak. E, ona başlıyoruz inşallah. E, problemsiz bir şekilde iki ay içerisinde Sivas'ta bu aşılamayı hedeflediğimiz şekilde bitireceğiz. Tabii öncelikle Şarkışla bölgesinden bu tarafa doğru, o tarafa yakın sınırdan başlayacağız. Tüm sahayı aşılayacağız. Dolayısıyla tabii biz çalışma yaparken bir taraftan da düşen küpe konusunda e, mutlaka bilinçlendirmemiz lazım. Yani tüm hayvanları kayıt altına almamız gerekiyor. Artık biliyorsunuz üretim planlamasında kayıtlılık çok önemli, sigortalılık çok önemli. Yani e, sadece işletmeye gidince hani aşı yapalım yaparken de bir taraftan oradaki çiftçimizi, üreticimizi de bilgilendirmemiz gerekiyor. Yani vatandaş artık şu sigorta konusuna falan artık alışacak. Çünkü vatandaşın hayvanı ölüyor veya herhangi bir dağda bir e, problem yaşıyor. Ondan sonra hani bunu nasıl tekrar alabilirim şeyine düşüyor. Dolayısıyla sigortalılık gerek bitkisel üretimde gerekse hayvansal üretimde artık çok önemli. Çünkü maliyetler çok yüksek. Yani bir hayvan şu anda e, biliyorsunuz e, Türkiye ırkları yüz kırk değil mi fiyat olarak? Dolayısıyla bunları iyi anlatmamız gerek. Ve aşılamanın önemini anlatarak vatandaş işte gebe, aman şöyle olur aşı yaptırmayın falan şeyine girdiği zaman bunları e, iyi anlatmamız lazım. Ondan sonra şapa yakalanıyor. Hayvan ölümleri oluyor. Bu sefer de işte vay yandıma düşüyor. Dolayısıyla biz örnekleriyle anlatırsak ne kadar ikna edebilirsek bizim için o artı olur. O yüzden sizlere güveniyorum. Kolaylıklar diliyorum. Şimdi hep beraber Hanlı köyüne gideceğiz herhalde değil mi? Hanlı'ya mı gideceğiz? Evet. Önce nereye gideceğiz önce?
Hep beraber
Üç ekip var. Üç ekip var bizim.
Yok, üç ekip var da yani.
Önce Hanlı.
Üç ekip Hanlı'ya mı girecek?
Dağılacağız. Yok yok.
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 Farklı
Farklı farklı.
Hanlı Gazi Bey, Kabak.
köyler tamam. Biz hangi köye gideceğiz abi?
Sanlıya gideceğiz.
Hani muhtar haber verdik mi?
Muhtar hastaymış, ağızdan haber verdi.
Tamam.
Köyler hazırlığı yapmak sizler yapamıyor ki. Tabii tarif geldi.
Bak, bu tarafta yaklaştırdı. Bak, kimse
Esas yüzyılı vereceğim.
Şey,
Bize
Evet, bak hele.
belki çok kalabalık olmak istese girebilir yani.
Ha.
Biraz.
Gene bir şey yok.
Yok öyle yani.
Ya bak işte gör, hani göreceksin, sonuç alacaksın bundan yani.
Yok.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Aşıyı yaptığın zaman karnındaki buzağı da aşılamış gibi oluyor.
Evet.
O da aşı alıyor.
Ateş oluyor ya bu aşıdan sonra.
Aşılar eskisi gibi değil ya, öyle çok ateş falan da yok. Dur, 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 gel.
Yok. Yok, onu diyemem ya. Ne de doğru biliyor musun?
Buzağların canı daha az yanıyor.
Keşke
Ne kadar küçükse o kadar iyi.
Biz kaba bir adam ama neyse böyle
Şıplaklı küpelerin içinde çok nasıl? Çok nadir aşılar.
Korkma. Buzağlar sonucu ondan olma.
Kötü olmama yukarıda var mı yok mu?
Bunlar da
Bu biraz
O büyükler kötü olmalı.
Bunlar yeni doğumlar müdür, anne belli olmuyor.
Bir de daha onlar şey. Şimdi bunlar
Bakalım.